Seni. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi.
Halim yok, yalana dolana İnancım kalmadı.
Kal bana bir dayanak.
Görüyor musun? Üç kuruşa sattılar bizi.
Sıkıntı değil. Biz onları çoktan beleşe verdik.
Savaşmayı benden öğrenip bana meydan okuyanlar. İpler benim elimde. Hepinizi gördüm. Şimdi gömme sırası.
Politika masala? Masala?
Stranger.
Ee, şimdiki hamlelerini bilmiyoruz.
Bana bırak. Röntgenci değiliz ama içlerini iyi biliriz.
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Senli hayallerimi sayfalar alıyor, yazdıklarıma harap ediyor yine güz günlerimi.
Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara.
Yarın da olma,
Yarın da gelsen yanında olmam.
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Hangisini istiyordun? Hepsi kırmızı ama onların.
Ben mavi istiyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorar.
Yazık kafana yiğidim. Geri geldi anlamadı kaldı bizden geri.
Bebeğim, sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Evet, sıradan birisiyim. Ama en ön sıradan.
This is my flow.
O J Simpson. Just like that boy Simpson. Yeah, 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 yeah. O J Simpson. Yeah.
Başka bir evrende
En güzel halinle.
Sen hayata karış, ben
daha da biteceğim.
Kırgınım kendime.
Üşüyorum gölgende.
Yaralarımı sar
Ah, öldüğümde söyleyin mi, güldüğünde dinlesin ve dur desin. Hak ettiğini söylesin ve budur veda sözlerim.
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı, koca otobüsünün arkası. Kimin yarasının haset dalı, yanın bahçe değil kaset kar. Bu ruhlar odalığında kumbaranı kaçır, kurt kapanı balım.
O üzdüğünüz insanların mutluluğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Güle güle kaybettiğinizi ağlayarak kazanamayacağınızı öğreneceksiniz.
Bele.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı, kaşıdım.
Расскажи, зачем ты строчишь комплименты? Ты мне интересна, детка, только без одежды.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Zamanı geldiğinde yanında dur onların. Sen güçlüsün, onlar sana muhtaç. Sakın ola unutma bu dediğimi. Bir de sakın unutma, ölüm Allah'ın emri.
Irgendjemand callt, weil nicht interessiert. Keine Ahnung, was ihr von mir wollt. Piep zu reserviert. Lad den Lauf von meiner Colt und dann klick, klick, klick.
Günaydın.
Ananı bacını. Ananı bacını.
Evinin yollarına, postersiz duvarlarına.
Ulan ne sevimli şeysin sen lan. Gıdı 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 gıdı. He.
Kadın karnına dünyaları sığdırdı da o kadını dünyalara sığdıramadık. Yazıklar olsun.